Hayırlı sabahlar Ömer.
Hayırlı sabahlar abla. Girebilir miyim?
Gel, geç tabii.
Umut'la Ceyda nerede?
Odalarındalar.
Babam akşam iftara bekliyor seni. Çocukları alıp gelirsin.
Bir şey bilmiyor değil mi?
Hayır.
O ne?
Dün getiriyorduk. Babam sana vermemiz için yollamıştı.
Yok istemiyorum, ihtiyacım yok, al.
Öyle mi? Yine gerçeği söylüyorsun değil mi abla?
Ömer. Ömer. Lütfen kızma bana, rica ediyorum bak.
O zaman sen de yalan söyleme artık. Ben senin anne yarısı bildim. Arkadaşımdın sen benim, sırdaşımdın. Her şeyimi sana anlatıyorum. Bu hayatta kendimi en yakın hissettiğim insandın sen.
Ömer. Lütfen kırma kalbimi. Yapma. Bak seni çok seviyorum, yapma bana bunu lütfen.
O zaman bana gerçeği anlat abla. Önce param var deyip sonra gidiyorsun yüzüğünü satıyorsun. Bunaldım deyip çocuklarını bırakıp gece gezmelerine gidiyorsun. Bunlar normal mi abla? Sen bu musun? Artık konuş. Lütfen. Sana olan sevgime birazcık değer veriyorsan konuş artık.
Söyledim. Dediğim gibi Ömer, ben bunalmıştım. Dışarı çıkmak istedim, bu kadar.
Gamze de çocukları bırak, Erdal'la gezelim dedi yani öyle mi? Sen böyle bir şey nasıl yaparsın abla? Gamze böyle bir şey nasıl yapar? Bana bir açıklama yap.
Onun bir suçu yok. Ben istedim, kızma sakın ona.
Nasıl kızma? Seni götürmeye hakkı yok. O adam onun kollarındayken sen orada olamazsın.
Derdim bu mu? Bu mu dert? Erdal olmasa, biz Gamze ile beraber dışarı çıksak kızmayacaktın değil mi o zaman?
Abla konumuz bu değil şu an, saptırma. Hem ben zaten öğrendim. Süreyya anlattı bana her şeyi. Gamze geçmişte de böyleymiş. Hep bir olay, hep bir vukuat, gece gezmeleri. O belli, o eski hayatını özlemiş. Yapacak bir şey yok.
Ömer yapma.
Benim umurumda değil. Ne yaparsa yapsın. Ama sen... Ben sana gelme demedim mi? Niye geldin?
Asıl sen niye geldin? He? Babam demedi mi? Ara Nisa'yı diye. Niye geldin? Niye geldin? Ben sana söyleyeyim niye geldiğini.
Çünkü Nisa'ya karşı hala öfkelisin, ondan geldin değil mi? Bunun yaptıklarını kaldıramıyorsun hala. Ama ne yaparsan yap terbiye de edemiyorsun. Yalan da atamıyorsun babama karşı. Suratından kabak gibi okunuyor. Yola getiremiyorsun değil mi Nisa'yı? Ömer. Oğlum. Abim burada artık. Çekil kenara. Tamam, anlaşıldı mı? Ben terbiye nasıl edilir?
Allah'ım ya.
Çok güzel öğreteceğim. Çok güzel öğreteceğim. Sen gelsene şöyle. Gel.
Ne yapıyorsun ya?
Gel gel şöyle. Geç şöyle.
Sen ne yapıyorsun ya?
Geç şöyle geç.
Ya ne yapıyorsun sen?
Geç.
Dokunma!
Ne yapıyorsun?
Geç şöyle.
Abi uzak dur abi.
Geç şöyle.
Yeter ya!
Tamam, sen karışma.
Yeter! Ne yapacaksın? Ya buradayım, beni mi döveceksin? Ne yapacaksın?
Bağırma.
Ne yapacağım?
Bağırma.
Ne yapacaksın?
Anne ne oluyor? Dayı ne oluyor? Bağırmayın.
Yok bir şey. Biraz tartıştık, özür dileriz. Ama söz bir daha olmayacak, tamam mı? Hadi siz odanıza geçin. Ben geliyorum birazdan, tamam? Abi hadi bak gidiyoruz, çocuklar korkuyor hadi.
Bu evden hemen taşınacaksın.
Ne?
Anladın mı?
Ne?
Çıkacaksın bu evden. Bu evden çıkacaksın.
Ne diyorsun?
Bu kadının olduğu yerde oturmayacaksın. Sen de Ömer de bu kadından olabildiğince uzaklaşacaksınız, bu kadar.
Ne diyorsun ya sen? Sen ne diyorsun ya? Ne diyor bu? Benim 5 çocukla kocam yok. Nereye gideceğim ya ben?
Biz sana yardım ederiz, tamam mı?
Abi saçmalama. Kolay mı öyle hemen ev bulmak? Nereye çıkacaklar?
Çıkacaklar. Bu kadar. Ev bulana kadar, her şey yoluna girene kadar, anladın mı? Bizde kalacaksın.
Ne?
Abi sen öfkeden ne dediğini bilmiyorsun. Olur mu öyle şey?
Yahu olur. Niye olmasın? Niye olmuyor? Sen Şükran'la aynı yatakta yatarsın. Bizim yatağımızda.
Şükran'la aynı yatakta yatarsın diyor.
Ne gülüyorsun?
<laughs> Allah'ım, Allah'ım delireceğim.
Ben salonda yerde yatacağım.
Açıklayacağım.
Tamam mı? Kerem'le Emine salonda koltukta yatacaklar. Umut'la Ceyda da Eda'yla Adem'in odasında yatacaklar.
Öyle mi?
Anlaşıldı mı?
Onu delireceğim.
Tamam mı? Bak bu şekilde böyle hemen sıçacağız. Bitti gitti işte ya.
Çıldıracağım ya.
Bu kadar basit.
Allah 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 Allah.
Gülme. Gülme!
Sinirlerim çok bozuldu.
Gülme. Ha tamam. O zaman ev sahibine ben şimdi gidip söyleyeyim.
Şükran'la yatıyor ya.
Her şey olup bitsin, tamam mı?
Sen ne diyorsun ya?
Abi.
Ömer şurada bir şey... Ne diyorsun sen?
Abi.
Buraya gel.
Abi bekle. Abi. Abi konuşmamız lazım.
Ne yapıyorsun? Kendine gel Tahir, yapma.
Böyle olmaz.
Nisa bu evden taşınacak.
Zile mi bastın ya? Basmasana zile. Allah'ım yarabbim.
Buyurun.
Sen misin bu evin sahibi? Hı?
Evet benim.
Heh. Şimdi Nisa bu evden taşınıyor, tamam mı? Kardeşim buradan çıkacak. Bugünden itibaren kendine hemen yeni bir kiracı buluyorsun.
Nasıl?
Sussana Tahir, sussana artık yeter.
Duydun işte. Şimdi git söyle ailene. Söyle. Ya da ben mi çağırayım Fatma Hanım'ı? Çağırayım mı?
Sussana.
Fatma Hanım!
Sussana.
Fatma Hanım!
Niye böyle ya?
Hayırlı Ramazanlar Fatma Hanım.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Buyurun Tahir Bey.
Nisa bu evden taşınacak. Siz kendinize yeni bir kiracı bulun ya da kızınız istiyorsanız yan daireye taşınsın. Artık orasını siz bilirsiniz. Tamam mı? Ama Nisa bu evden taşınacak.
Tamam da ben anlamadım şimdi, bir sorun falan mı yaşandı dairede?
Yok.
Sorun var. Sorun dairede değil ama. Sorunumuz Nisa ile kızınızın fazla yakınlaşması. Ben arkadaş olmalarını istemiyorum. Tamam mı?
Hayırdır inşallah. Gamze ne oluyor?
Tahir Bey'e oruç erken çarptı galiba. Ne dediğini pek bilmiyor bence şu anda.
Siz asıl kızınıza bir sorun. Ne çarpmış beni? Oruç mu çarpmış, başka bir şey mi çarpmış? Şimdi oruç oruç ben ağzımı bozmayayım Fatma Hanım.
Hadi abi.
Tamam.
Hadi biz gidelim artık.
Hadi. Fatma Hanım, çok özür dilerim. Siz onun kusuruna bakmayın. Delilendi yani. Bu niye bilmiyorum. Kafası karışık. Evde de biraz kötü günler geçiriyorsa ben daireden çok memnunum. Gerçekten sizden Allah bin kere razı olsun. Sizden çok memnunum. Gamze'yle olan dostluğumdan zaten çok memnunum. Hiç taşınmak istemiyorum. Çok sağ olun.
Tamam da ben yani niye dellendiğini anlamadım şimdi, hiç anlamadım yani.
<laughs> İşte kafası gitti yani. Sinirleniyor. Oruç tutuyor ya bir de. Oruç tutuyorsun, sinirlenmeyeceksin. Değil mi? O zaman oruç tutmayacaksın yani. Değil mi?
Neyse anne. Ben anlatırım şimdi size.
Kusura bakmayın.
Tamam.
Hoşça kalın.
Hadi iyi günler.
Hoşça kalın.
Abi sen ne yapıyorsun? Şu sinirine hakim olmayı ne zaman öğreneceksin?
Senden mi öğreneceğim lan? He? Sen mi öğreteceksin bana? Sen hiç düşündün mü acaba bütün bunlar niye oluyor diye?
Abi yine mi?
Ben olmasam siz ne yapacaksınız acaba? Nisa bu evden taşınacak. Anladın mı? Sen de Nisa da o Gamze denen şeytanın etrafında olmayacaksın.
Sen kendine hakim olmayı bilmiyorsun abi. Bari oruçluyken biraz anlayışlı sakin ol.
Nisa, bir an önce o evden taşınacaksın.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Anladın mı? Bak ben bu konuda çok netim.
Her şey tam da bir Tahir abim eksikti.
Ya sabır. Ya sabır. Allah'ım ya Rabbim ben ne yapacağım ya? Bu niye böyle? Bu nasıl olacak böyle?
Ben bir hal çaresini düşüneceğim. Sen üzülme. Hadi gir şimdi içeri.
Sağ ol Ömer. Tamam sağ ol.